Ne yaptın Neptün başlığıyla çıkmış efendim 31 Ağustos Pazartesi günü Yeni Asır gazetesi. Cumhuriyet Halk Partili İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in eşi NeptünSoyer, Cumhuriyet Meydanı'ndaki 30 Ağustos kutlama töreninde protokol kurallarını alt üst etti. Neptün Hanım'ın milletvekillerinin yanında saf tutması kendisini vekil sanıyor yorumlarına yol açtı. Metin Burmanlı'nın haberiymiş efendim bu. Yeni Asır gazetesinde büyük de bir fotoğrafla beraber protokolde Neptün Hanım İzmir Milletvekili, eski milletvekili Musa Çam'ın yanında, AK Parti Milletvekili Yaşar Kırkpınar, MHP Milletvekili Hasan Kalyoncu, İzmir Milletvekili CHP Özcan Purçu. Efendim Neptün Hanım en sonda, fark ediyor musunuz fotoğrafı? Neptün Hanım en sonda. Musa Çam eski vekil değil mi? Nur, yanlış mı hatırlıyorum? Yok. Musa Çam İzmir eski milletvekili. Musa Bey'in yanında Neptün Hanım. Yani bu fotoğrafta bir ilginçlik var. Bu haberde de bir ilginçlik var. Neptün Hanım protokol kurallarını nasıl hiçe sayıyor? İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Bey'in eşi. Yani eski milletvekilinin yanında duruyor. Fark ettiniz mi? Musa Çam. Yani burada milletvekillerinin arasında değil, eski milletvekilinin yanında Neptün Hanım. Bu haberde bir yanlışlık olmasın mı? Yorum yanlışlığı olmasın mı? Protokol kurallarını alt üst etti, kendini milletvekili zannediyor. Yorumu biraz zorlama olmamış mı? Neptün Hanım eski milletvekilinin yanında.